Ay saçımı da çok güzel yaptım. Kurban Bayramı günü. Bu o yüzden erken kalktık biraz daha. Gün bile aydınlanmadı. Neyse. Ömer Ali hazır mısın?
Evet, gözlüğümü taktım.
Gözlüğünü taktın mı? Tamam. Musa sen de hazır mısın? Bakayım üstüne.
Evet.
Oo sen de çok güzel olmuşsun. Bakayım Nisa hazır mı?
Hayır, hazır değilim.
Nisa hazır mısın?
Hayır.
Tamam hadi hazırlan. Arkadaşlar ya bugün yanımıza biraz para alalım. Kurbanlık keseceğiz.
Ya ben...
Yeni açılan kurbanlık yerine gidelim.
Evet ya.
Ela abla sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Senin burada açabiliriz, para alabiliriz.
Nereden?
Buradan.
Kasadan mı? Dur bakayım neredesin? Tamam.
Kasadan.
Aa doğru söylüyorsun. Kasada var para. Alayım biraz dur. Ay nerede? Heh tamam.
Ben de alacağım.
Al. Kapattım. Bu kadar para yeter ya. Tamam onlarla idare ederiz. Ay ya Nisa nerede kaldın ya? 2 saattir senin hazırlanmanı bekliyoruz.
Evet ya. Güzel olmam gerekiyor. Kurban Bayramı'ndayız sonuçta.
Vallahi bu kız kendine hep güzel yaptığında hep başına bir şey geliyor. Kesin bugün de gelecek.
Aa, güzel oldu.
Ya ben
Evet o zaman arkadaşlar size bir soru. Siz kurban bayramlarını sever misiniz? Yorumlara yazın. Hadi bakalım Nisa hazırsan yürü gidelim artık ya. Üf, 2 saattir bekliyoruz. Hadi şu kapıyı da açayım ha, tamam. Hadi herkes garaja, birazdan zaten gün aydınlanır. Saat 6:30 oldu yani. Araba nerede? Araba ya arabayı gitmişler evin önüne park etmişler. Yürüyün alalım. Evet arabayı buraya koymuşuz üşengeçliğimizden dolayı. Neyse binin bakalım gidelim.
Dur dur.
Aha Musa garajın üstüne <laughs> sıkışmış. Musa kafan iyi mi?
İyi.
İyi kesinlikle kafan duvara girmiş. Neyse şu garajı kapatalım, çocuk gelemiyor. Musa'nın kafası şuraya sıkışmış arkadaşlar. Neyse.
Ben en üstte bindim. Ah düştüm.
Tamam gel bakalım Musa. Evet binin bakalım arabaya gidelim.
Ben üstte bindim.
Ya illa üste bineceksin zaten. Neyse garajı.
En sevdiğim araba bu, üstü de var.
Arkadaşlar biraz erken gidelim kurbanlık yerine çünkü çabucak satılıyor yani, erkenden gidiyorlar. Hatta bir hafta öncesinden alanlar da var. Ya yeni açılan kurbanlık var şuralarda, oraya gidelim mi?
Evet.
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 Bak yeni açılmış, tabela koymuşlar.
Ne yazıyor orada?
Tabelada ne yazıyor? Kurban bayramınız kutlu olsun yazıyor. Oo!
Ederiz.
Çok güzel. Merhabalar.
Merhabalar.
Şuraya park edelim. Nereye park edelim aracı ya? Nereye park edebiliriz?
Yeşilliğe park edebilirsiniz.
Tamam şuraya park edelim. Oo arkadaşlar burası çok güzel ya. Var ya yeni açılmış. Kesin çok güzeldi buranın inek.
Sansızsınız. Bir tane ineğimiz kaldı.
Bir tane ineğiniz mi kaldı? Hadi gidip bakalım o ineğe de ya.
Ben inekten korkuyorum. Ya bana tekme atarsa?
Ya inekler niye tekme atsın?
Burada.
Açıyor arkasına gidince sıçınca açıyor.
Bakayım şu kapıyı açın bakalım.
Gelin bakın.
Aa inek burada. Ay ne kadar şirin. Bu birazcık küçüğe benziyor ama şişkoymuş.
Bu küçük bize yetmez.
Buğday yiyor şimdi.
Ben uzak dur.
Buğday mı yiyor? Tamam biz çekilelim yesin birazcık.
Aynen.
Peki bunun ücreti ne kadar?
Bakayım.
Ne kadar bu ineğin ücreti?
Bakayım buraya yazmıştım. 30.000 Robux.
Al al.
30 bin Robux mu? Çok pahalı, bizde sadece 20 bin Robux var, olmaz mı ya?
Hadi hepimiz paramızı birleştirelim.
Tamam gel şu ver, sen ver, sen. 25 bin oldu. 25 bin olur mu?
Bende de var çok. Alın hepsinin birleşimi burada.
Bakın hepsinin birleşimi burada.
25.000. Olamaz.
Ya lütfen.
Hayır, biz bu ineğe nasıl bakıyoruz?
Aa, bende biraz daha para varmış.
Haberiniz var mı ya?
Sende biraz daha mı var?
Evet al al. Hatta bu da var.
Tamam. 29 bin. Aha 30 bin oldu. Tamam ver abiye.
Bende de var.
Ama şimdi kesemeyiz, buğday yiyor. Gelin biraz sohbet edelim.
Tamam yesin bu da. Abi bak bu inek zehirli meyirli değil değil mi?
Yok, her gün o buğday yumuyor.
Sanki buğday değil de başka bir şey yiyormuş gibi geldi bana. Şey beyefendi siz ne zaman açıldınız?
Bugün açıldık. Bugün akşam açıldık. Akşamdan 10 tane müşteri geldi. 30 milyarlık ineklerimizi aldı.
Ya elimi çek.
O yüzden burası boş.
30 milyarlık, tövbe o kadar pahalı mı ya?
Burası iğrenç kokuyor. Gidelim bayramlık kıyafetlerimiz kirlenecek.
Evet ya ayağımız çamur oldu. Artık alabilir miyiz ineği?
Tamam.
Ay.
Gelin orada. Aa, oradaymış.
Arkadaşlar sanki bu bize kazık atıyormuş gibi geldi ama 30 bin Robux'a inek alıyoruz ama inşallah kazık
Küçücük bir de şunun boyuna baksanıza.
bize yetmez.
Gel buraya inekçim, gel.
Biz alırız ineği çünkü ben alabilir miyim ineği? Sonuçta ben satın aldım. Onu gidip keseceğiz de kesme yerine götüreceğim.
Biz de sınıftan aldık.
Ay, ne tatlı inek ama ağzıma sokma sen ellerini. Iy, birazcık çirkin de kokuyor.
O hep yaramazlık yapıyor. Her inek öyle.
Her inek mi öyle? Neyse. Şunu bağaca koyalım ya. Açın şu bağcı koyalım ya da dur bağcıda ölür şimdi. Musa senin yanına otursun. Otur şu koltuğu biraz kirletecek ama neyse.
Ben arabayı sürüyorum. Ben arabayı süreceğim.
Hay ben süreyim.
Ben.
Sen kesme yerini bilmiyorsun. Dur ben süreyim götüreyim oraya. Hadi herkes binsin. Gidiyoruz.
Benim benimki.
Görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz.
Bayramınız mübarek olsun.
Neyse bunu bir kasapçıya götürelim ya da biz mi kessek acaba?
Biz keselim.
Biz mi keselim, tamam. Hadi bizim arka bahçede keselim, arka bahçede.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada Nisan annesinin evine gitti. 2 dakika onun elini öpüp gelecek oraya yakın olduğu için. Neyse hadi bakalım biz de o gelene kadar ineği keselim. Hadi bakalım sabah doldu. Bahçeye gidelim. Bahçede çok güzel kesilir. Evet hadi bakalım bunu arka bahçeye götürelim.
Abla ben geldim.
Aa Yunus Emre gelmiş bayramlaşmaya.
Bayramın kutlu olsun.
Senin de bakayım elbisen. Oo güzelmiş. Neyse biz de kurbanlık aldık bak.
Evet.
Birazcık
Kimse o mavi düğmeye basmasın, suya düşer.
Evet, sen basmayın ha, oradan yukarı düşeceksiniz. Neyse arkadaşlar, bu kurbanlığı kesmek için ben bir önlük giyip geleceğim. Bir de yanıma onu kesmek için birkaç şey getireceğim. Bekleyin bekleyin. Hemen geliyorum.
Ben de iğne getireyim.
Tamam getir sen de iğne miğne ne getireceksen. Ay, ay şurada iğneyi sen getir, tamam.
İğneyi getiririm.
Şuradaki önlüklerimi giyeyim bari hemen şuradan. Evet, bununla inek keseceğim. Evet, gördüğünüz gibi bununla keseceğim. Tabii ki de başka neyle kesebilirim yani. Baltayla keseceğim. Bakayım. Musa, bana yardım etsene, şu ineği tutun. İneği süpürgeyle mi keseceğiz ineği? Kafayı mı yediniz?
Hayır, baltayla temizliyor buraları.
Tuttuk.
Tövbe tövbe neyse.
Abla ağaç mı keseceğiz?
Ne ağacı, inek keseceğiz.
İlk önce iğne vuralım, bayılsın.
Şahsen ineği kesmeden önce iğne vuran ilk insanız. Ne yapacağız iğneyle anlamadım. Valla.
Ay.
Bismillah. Hop bismillah. Hop kes kes kes. Ay maşallah maşallah. Ah kes kes kes. Oh, al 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 al.
Aa, gözü varmış bu ineğin.
Ne?
Gözü varmış.
Gerçekten mi ya? Bilmiyorduk, teşekkür ederiz. Şuradan biraz etlerini alalım. Sen kes sen kes, şuradan etlerini toplayayım ben de.
Ben de aldım balta.
Sen de al etleri. Tamam tamam, yeter yeter, öldürdün, yeter yeter. Yeter neyse. Etlerini aldım ben, gidip şunları bir üst kata koyayım. Akşam da löpür löpür yeriz.
Cayır cayır yiyeceğiz.
Şimdi mi yesek şimdi, biraz dur dur. Fırında hazırlayalım.
Evet ya.
Nerede fırın? Ha, buradaymış. Koy koy koy.
Yukarıda
Et dürüm yaparsın onunla.
Evet et dürüm yaparız. Herkes masaya geçsin, hazırlıyorum, şuradan fırına koyayım.
Masa iki kişilik, ne masa?
Masa şurada, burada. Neyse şuradan şöyle fırından çıkarayım eti. Oh. Amına kodum çocuğu. Tamam, şunu fırına koyayım. Birazdan pişer yani. Ben de gideyim ninemle kuru. Ninemize gidelim mi?
Hayır.
Nisa diyor ki ben anneannemde kalacağım.
Ne alaka, ne yapacaksa orada. Neyse şu eti çıkarayım, pişmiş. Evet, alın bakalım. Alın bakalım, şurada etler var.
Oh mis gibi olmuş.
Bu et mi et dürüm mü?
Et et. Bakayım.
Ya bana yemek kalmadı.
Bir şey diyeceğim, bu birazcık çok kötü değil mi?
Çok kötü.
Herkes bu kusacağım gibi.
Don din don. Hayırlı bayramlar. Buna ne olmuş lan?